Mustafa Asım Köksal Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin kıymetli velileri, hepiniz veli toplantısına hoş geldiniz. Bütün arkadaşlarımızı, velilerimizi sözlerin en güzeli Allah'ın kelamıyla, selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Öncelikle okulumuz 3 yıldır proje okulu ve öğrencilerini seçerek alıyor. Ortaokul kısmında 3 yıldır uyguladığımız sınavı bu sene ciddi manada yüksek katılımla tamamladık. Bu toplantılarda da ilk etapta sınıf rehber öğretmenleriyle tanışmanızı, okulun kural ve kaideleriyle ilgili bilgi edinmenizi sağlamak için ve toplantı akabinde de okul aile birliğimizi teşekkür etmek için tertip ettik. Katılımlarınızdan dolayı her birinize teşekkür ediyorum. 33 adet sınıfımızda şu anda veli toplantısı devam ettiği için bütün sınıfları dolaşmamız mümkün olmadığından dolayı hepinize video kanalıyla seslenmek istedim işin doğrusu. Ayrıyeten bizimle birebir görüşmek isteyen velilerimiz okul aile birliği toplantısından sonra da birebir görüşebiliriz. Toplantıya da katılıp okul idaresine, okul aile birliğine sorunlarını iletebilirler. O toplantı esnasında bütün okulda birlik olsun diye bazı kuralları bahsetmem icap edecek. Bunlardan bir tanesi ısrarla üstünde durduğumuz, olmasını istediğimiz hususlardan bir tanesi kılık kıyafetle ilgili öğrencilerimizin okula gönderilmesi. Öğrencilerimiz sizlerin evlerinden çıkıp bizim okulumuza geliyorlar. Dolayısıyla bizim burada öğrencilerin kılık kıyafetiyle tek tek ilgilenmemizdense evinizden bir çocuğu gönderirken okul kılık kıyafetine uygun bir şekilde gönderirseniz en azından öğrencilerimiz sorun yaşamazlar. Kılık kıyafeti niçin önemsiyoruz? Bu zamana kadar tecrübelerimiz bize şunu gösterdi. Öğrencilerimiz kılık kıyafete dikkat ediyorlarsa disiplin sorunlarıyla karşılaşmıyorlar. Disiplin sorunu yaşayan öğrencilerimizin birçoğunun kılık kıyafete uymadığını da gördük. Ayrıca bu durum okula aidiyetlik duygusunu da kazandıran unsurlardan bir tanesi. Hakeza bu sene işte kılık kıyafetimize armalarımızı da temin etmenizi istiyoruz. Okul kantinimizde satışa sunulmuş durumda. Bütün öğrencilerimizin armalarını alıp kimliğini, okula aidiyetini hissettirmek için armalarını da formalarını da görmek istiyoruz arkadaşlar. Bunları bir evde dikerek, formalarına dikerek kullanabilirsiniz. Kantin söz konusu olmuşken şu hususu da belirteyim. Okulumuzda öğrencilerimiz sıcak yemeğe ulaşsınlar istiyoruz. Bu konuda da eğer yeterli bir sayıda talep olursa öğün başı 75 TL'ye bir fiyat aldık. Dışarıdan profesyonel bir firma bu şeyi yapacak, yemek organizasyonunu yapacak. Biz de onlara okul kantinimizde bir mekan tahsis edeceğiz. En az işte 50-60 öğrenci başvurusu olursa bu hizmeti de sunmayı isteriz. İmkanı olan velilerimiz bunu da değerlendirebilirler.
Okulumuzda birçok sosyal aktivite, faaliyet yapmak istiyoruz. Bunlardan birkaç tanesini bahsetmek istedim. Ya tabii bunlar da okulla birlikte aile işbirliği de önemli bir unsur olacak. Öğrencilerimizin hayatı hazırlamaya çalışıyoruz burada. Akademik bilginin yanında bir de hayatı hazırlamaya çalışıyoruz. Bunlardan en önemli unsurlardan bir tanesi de topluma karşı duyarlı olabilmektir. Mesela okulun aksayan yönlerini düzeltmeyle ilgili bir öğrenci kulübü, bir çalışma kulübü olabilir. Kültür, sanat, edebiyatla ilgili bir topluluk olabilir. Bu öğrencilerimizin bu faaliyetlerini desteklemek istiyoruz. Zaman zaman dışarıya öğrencilerimizi değişik işte sosyal faaliyet gösteren STK'lara götürmek gibi bir düşüncelerimiz var. Tabii bunların hepsi bir külfet, bir maliyet oluşturuyor ama gücümüz nispetinde bunları okul aile birliğimizden destek alarak bu öğrencilerimizi hayata alıştırma boyutunda halletmek istiyoruz. Ayrıca bu sosyal boyutuydu. Öğrencilerle ilgili yapacağımız sosyal boyuttan bir tanesi. En önemli unsurlardan biri de yıl içerisinde yapacağımız ölçme ve değerlendirme çalışmalarıdır arkadaşlar. Biz hiçbir velimizden okula kayıtta A4 kağıdı getirin, işte 2 top, 3 top A4 kağıdı getirin demedik. Çünkü velilerimiz getiriyor. Hepsi aynı kalitede olmadığı için fotokopi makinesinin bozulmasına sebebiyet veriyor. Bunu topluca bir şekilde halledelim istiyoruz. Biz bunu okul aile birliği vasıtasıyla temin edelim. Tek kalemden olsun. Velilerimiz ellerinde yüklerle buraya ulaşmasınlar, buraya gelmesinler. Bunu tek çırpıda halledelim istiyoruz. Bununla ilgili de okul aile birliği toplantısında gerekli kararı alacağız inşallah. Yıl içerisinde her hafta bir dersin kazanımı ile ilgili işte ölçme ve değerlendirme uygulaması yapacağız. Onunla ilgili de videonun ilerleyen bölümlerinde çalışmalarımızı göstereceğiz arkadaşlar. En az 2 tane kendi okulumuzun öğretmenlerinin hazırlamış olduğu, kendimizin basmış olduğu fotokopiyle çoğaltacağımız, üreteceğimiz, basacağımız, belki matbaayla da anlaşıp kitapçık haline getirebiliriz. Ölçme ve değerlendirme çalışmalarımız olacak. Bunların her biri bir külfet ama çocuğumuz için bir yatırım. Bugün neleri harcamıyoruz ki keyfimiz için ya da herhangi bir şey için. Bir başka husus, yıl içerisinde birçok yarışmaları düşünüyoruz, yarışma yapmayı düşünüyoruz. Bunlar mesleki yarışmalar olabilir, bunlar bilgi yarışmaları, bunlar kültürel yarışmalar olabilir. Şiir yarışmaları, şiir yazma, edebiyat yarışmaları. Bunlarla ilgili yarışmaları teşvik edecek ödüllerle ilgili de bir bütçemiz oluşacak, bir harcama kalemimiz oluşacak.
Bakamayacak mı?
Ayrıca 2 yıldır hayalini kurduğumuz bir radyo atölyesi var.
Ya da istersen her sonraki gün de kesin.
Bununla ilgili bir mekanımızı radyo seslendirme atölyesine dönüştüreceğiz.
Yani olabilir. Tamam, malzemelerin sipariş Yanındaki ondan kesin.
Burada da bütün öğrencilerimizin katkısı olsun diye Yumurta kolilerinizi atmayın kıymetli veliler. Öğrencilerimizden belirli bir tarihte yumurta kolilerini getirmelerini isteyeceğiz. Radyo atölyesini yapmayı düşündüğümüz yerde videonun ilerleyen bölümlerinde göreceksiniz. Orayı kolilerle kapatmayı düşünüyoruz. Ve her bir öğrencimizin de burada katkısı olsun. Amacımız şu, bu radyo istasyonunda, bu radyo kanalında öğrencilerimiz hitabet yeteneklerini geliştirecekler. Bir konuya hazırlanırken o konuyla ilgili bilgilerle donanacaklar ve sizlere ulaştıracaklar. Evinizde muhtemelen asımınsesi.com radyo yayınımız ilerleyen zamanlarda sıkça dinlenilen bir radyo kanalı olacaktır diye düşünüyoruz. Üçüncü bir husus, mescidimiz ilk başta en dipte, yani bodrum katta yapılmıştı. Havasızlık, rutubet ve cuma namazlarında ciddi manada sıkıntılar yaşıyoruz. Bununla ilgili öğretmen arkadaşlarımızın talebi, velilerimizin de birkaç böyle talepleri oldu. Daha geniş bir yer olabilir mi diye. En son katta genişçe bir alanda böyle bir mescit yapma planımız var orayı. Deneme salonunu aşağıya alacağız ve deneme salonunun olduğu yeri mescide çevireceğiz. Tabi buranın 135 metrekare bir alan ve halısıyla ilgili bir çalışmamız devam ediyor. Bir miktar sponsor yardımıyla işte 10-15 bin lira toplandı ama toplamda 80 bin liralık bir maliyeti var. Buranın da bu anlamda eşinizden, dostunuzdan, çevrenizden yönlendirebileceğiniz hayır sahiplerini de buraya yönlendirebilirsiniz. Okul aile birliğimizden ne kadar katkı sağlar buna da bakacağız ilerleyen aşamalarda. Bir başka husus, öğrencilerimizin bahçede suya ulaşmalarını kolaylaştırmak için böyle bir hayrat da düşünüyoruz. Kendi çapımızda bir tane ufak bir hayrat yaptık. Belki girişte görürsünüz. Hemen girişte sol tarafta hazır bir halde olacak inşallah. Muhtemelen olmuştur da. Çalışmalar devam ediyor arkadaşlarım. Okulda diğer anlamdaki eksik ve gediklerin giderilmesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Şunu unutmayın kıymetli veliler. Okul sizin okulunuz. Bizler burada emanetçileriz. Ve emaneti yüklendiğimiz günden beri daha güzel bir şekilde teslim etmenin gayreti içerisinde olacağız. Ama bazen tıkanıp kalıyoruz. Bu anlamda 750 tane öğrencimiz var. Kardeşleri de falan düşünün, 600 tane ayrı ev, 600 ayrı veli demektir işin doğrusu. Her bir velimizin ufacık katkıları bile ciddi manada burayı mükemmel bir okul haline getirecektir. Bu noktada da okul aile birliği toplantısı, bu toplantının akabinde okul aile birliği toplantısına katılmanızı ve görüş ve önerilerinizi oraya aktarmanızı temenni ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Evet, yapmayı düşündüğümüz çeşmelerden bir tanesi şu anda başlamış durumda. İnşallah yarına tamamlanacak. Bir başkasını da şurada gösterebilirsek şayet. Şu iki tane saksının ortasına böyle büyük bir hayrat, çeşme gibi bir şey düşünüyoruz. Orayla ilgili de desteklerinizi, yardımlarınızı bekliyoruz kıymetli veliler. Okulumuzun gözde mekanlardan bir tanesi de burası Veli Görüşme Odası'nı bir botanik bahçesine çevirdik. Saksısından toprağına kadar velilerimizin, öğrencilerimizin katkısıyla burada vücut buldu. Buranın devam edebilmesi için değişik türlerden çiçeklerinizi, katkılarınızı, saksı, toprak ne varsa artık ya da bu işten anlayan hasta falan bitkimiz varsa onların iyileştirilmesiyle ilgili desteklerinizi de bekliyoruz. Teşekkür ediyorum. Kıymetli veliler, burası da ölçme ve değerlendirme merkezimizin olduğu yer. Burada optik okuyucumuz, sağ olsun devletin imkanlarıyla bunu temin ettik. Yalnız optik formlarımızı her zaman her sınavda dışarıdan tedarik etmek zorunda kalıyoruz. Fotokopi makinemizle çoğalttığımız soruları öğrencilerimize optiklerle birlikte dağıtıp burada değerlendirmesini bilgisayar ortamında da programlar vasıtasıyla eksikleri nerede, hangi konular anlaşılmamış onların üzerine tekrar giderek ölçme ve değerlendirme merkezimizi de sıkı bir şekilde bu sene çalıştıracağız. Burası dördüncü katımız. Burada mescidi buraya taşımayı düşünüyoruz. Şurada gelirseniz görürüz hemen. Buradaki deneme salonumuzu aşağıdaki yerlere taksim edeceğiz. 2 adet deneme sınıfı oluşturacağız. Burası ferah, nezih bir şekilde cuma namazlarımızı icra edeceğimiz yer olacak. Tabi burası toplamda 135 metrekare. Halısıyla ilgili bir fiyat alıma çalışmalarımız devam ediyor. Nispeten işte 5'te 1'i toplandı ama büyük bir kısmı da şu anda duruyor. Buranın hemen yanında radyo atölyesi olarak düşündüğümüz bir mekanımız var. Tabi burada yankı çok fazla olduğu için yumurta kolileriyle burayı çevireceğiz. Burayı bir seslendirme atölyesi yapacağız. Radyo yayınımızın olacağı salon, o da burası olacak. Bu anlamda da çalışmalarımız devam ediyor.